MyInventory reçete ve satış malı bağlantısı. Satış mallarının stok düşümlerini gerçekleştirmek için var olan birebir satışa sunulan stok malları ile veya reçeteler ile satış malları bağlantılarını yapmak gerekmektedir. Bu bağlantı için yönetim altında satış malı menüsüne girilir. Gelen menüde yine filtre ekranımız karşımıza gelmektedir. MyMicros'taki satış malı grupları, satış malı, stok malımız veya reçete ile filtreleme yapabiliriz. Burada bağlantısı yapılmış ve bağlantısız yine filtrelemekte kullanabileceğimiz diğer seçenekler. Tümünü görüntülemek için yenileye basılır. Satış malları ekrana geldikten sonra bağlantısını yapmak istediğimiz satış malının ismine tıklanır. Gelen ekran birinci seviye veya menü seviyelerini çeşitli reçete bağlamak için kullanılmaktadır. Eğer menü seviyeleri kullanılmıyor ve tüm veya tüm menü seviyelerinde aynı reçete kullanılıyor ise her zaman birinci seviyede menüyü kullan diyebiliriz. Burada bağlantısını yapmak istediğimiz reçete, reçeteler içerisinden bulunur. Seçildikten sonra OK'ye basılır. Tekrar sol alttaki OK'ye bastığımızda satış malı reçete bağlantısı işlemi tamamlanmaktadır. Reçete ve satış malı bağlantısı yapılmış olan ürünler için reçete malı işaretli olarak gelmektedir ve hangi reçeteye bağlı ise görüntülenmektedir. R işareti ile belirtilmiş olanlar reçeteleri, büyük I ile belirtilmiş olanlar ise stok mallarını göstermektedir. Aynı şekilde reçete yerine birebir satıyor isem poğaçayı ve bir adet stok malı poğaça açılmış ise reçete bağlantısı yapmak yerine stok malı seçebilirim. Reçete bağlantısını yaptıktan sonra veya stok malı bağlantısını yaptıktan sonra her zaman olduğu gibi sol alttaki OK butonu ile işlem tamamlanır. Bu durumda ekran yenilendiğinde reçete malı yerine stok malı görüntülenecek, tipi olarak da büyük I işareti ekranda yer alacaktır.
Farklı reçete menü seviyelerinde kullanılmak isteniyor ise birinci seçenek yerine her menü seviyesi için ayrı bağlantı yap seçilir. Bu durumda farklı reçeteler seçilerek yine sol alttaki OK'ye basılır. Ekran yenilendiğinde görüleceği gibi sol tarafta menü seviyesi görüntülenir. Tüm menü seviyelerini görüntülemek için tümünü göster seçilmeli ve okeylenmelidir. Satış malı poğaça her maliyet merkezi için ayrı bir tanımlama yapılabilir. Örneğin Etiler'de poğaça adet kullanılırken Alsancak'ta sadece poğaça reçetesi kullanılabildiği gibi. Geçerli bağlantı kaldırılmak istenir ise yine ilgili satış malının üstüne tıklanıldıktan sonra ekranın altında yer alan bağlantıyı kaldır işaretlenir. Okeylendiğinde ilgili satış malı bağlantısı kalkacaktır. Eğer satış malı yanlışlıkla satılırsa dahi stok düşümü olmasın isteniyor ise pasif hale getirilebilir. Pasifleştirilmek istenen satış malı sol kutucuktan seçilerek sol üstte yer alan aktif pasif butonuna basılır. Görüleceği gibi sağda yer alan aktif altındaki seçenek kalkmıştır. Bu durumda dört yüz altı nolu poğaça satılsa dahi reçete bağlantısı olmasına rağmen stok düşümü olmayacaktır. Aynı şekilde filtreleme seçeneklerinde pasif olanlar seçilmediğinde ekrana gelmeyecektir.